Bir adam girdi, bir daha yap sen. Oğlum araya adam girdi, ben ne yapayım geri zekalı.
Araya adam girmişmiş. Bir daha yapacakmış.
Keseyim mi lan topunuzu?
Dur hadi. Samet Allah kahretmesin seni. Oğlum topu çekiyorum ben ya.
Yani kendi söylüyor, kendi gülüyor ya.
İşte bu. Aman tanrım, işte golün sahibi. Karizma dolu. Aa, ressam şapkasıyla piyasada.
Ne şapkası diyordu o ya?
Ressam, ressam.
Şöyle boyunu posunu da alalım. İşte Samet sinirlendi. Samet çok kızdı. Samet kamerayı görünce daha da artistleşti. <laughs> İşte kendileri geliyor. Gençleri kandıran insan.
Gel ben de seni çekeyim ya. Biraz. Sen de görün.
Baharatlı yiyorsun sen değil mi?
Ha?
Biliyorum, biliyorum. Ben biliyorum.
Soner.
Sarhoş.
<laughs> Allah'ım Bahadır'a bak ya Rabbim ya.
Sesini açalım abi, bunu dinlemek lazım.
Senin sesine kurban olsun.
Tabiplerde ilaç yoktur yarama. Kör deyince öte.
1, 2, 3, 4.
Bakacağım. Bak bak. Yakışıklı adam gör bak. Pencerede ne kadar güzel bakıyor. Ay.
Ben de oynarım valla.
Uzun eşeği adam aranıyor.
Benden gittin gideli biliyor musun?
Arkadaş Allah'ını seversen ya.
Hadi ya uzun eşek.
Seni görmeye geldim yavrum.
Aynı boyunuz 80-90 100. Uzun eşek.
Ben hangi parça istiyorum?
Arkandan dudu dudu.
<laughs>
Allah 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 Allah.
Allah cezanı versin Metin.
Güzel.
Rezil rüsva insan ya. Okula karizması da alacak şimdi.
Güzel çalıyor ya baksana.
Çalabildiği bir tek o zaten. Başka bir şey çalmıyor ki.
Ya parça gitti tamam yeter. Teşekkürler.
Oturuşa bak, oturuşa bir bak abi ya. Şu oturuşa bir bak Allah aşkına.
Samet bak Serkan kalecilik yaparım diyor.
İşte dedenin orman keyfini izleyelim.
Varım ya benim dedem benim
Fahri gel kameraya çıkalım, gel buraya gel.
Fahri hadi lan bir kameraya çıkın beraber. Fahri.
Ya.
Dede kalede duracaksın, koşmayacaksın.
Ayakta duramıyorum bak, konuşamıyorum.
Tamam gece 12'ye kadar çok var dedi.
Ne hali varsa görsün.
Dodo bir karizma bakışını yap da görsün millet be. Aman tanrım, o gözlere girelim.
Yalaka Metin.
İşte budur Dodo. Teşekkür ediyoruz. İşte Rabia. Büyük topçu Rabia'yı çekiyoruz şu anda. Rabia gibi. Biz gideriz ormana. Hey.
Bari sok bıçağı dedi.
Bu romantizme ben geri fırlatırım.
Fare sok bıçağı da.
Orhan her zaman gibi topla oynuyor.
Gerizekalı.
Yok.
Telefonu çalıyor. Samet bacaklarını kırarım bak
Samet
Bak bak.
senin.
yara bere içinde kalmışsın abi.
Düzgün baksaydın telefona ben...
Bilekler Ronaldinho gibi olunca.
Ya.
Bak.
Tabii o insan sen değilsin.
Ne oldu lan düştü mü? Bir de bana İsmail saldırmış. Bak kaset bitmesin.
16 dakika oldu be.
Dede bir sussan biz de konuşurken eli çekecekti.
Serkan alkışla bari be, oynama.
Serkan da arkamda, ben niye bağırdım böyle?
Yar kiremitten kuduranlar bir kız verin yolda.
Hadi top oynayalım. Gökhan. İlk top. Hadi bakalım.
Biraz çorba falan içeriz ya.
Ben şey vuracağım.
Beyler, yemeyenler ekmeğini alsın gelsin.
Açılmamış tavuk var.
Bak üçüncü ekmeği yedi, geldi yine.
Arkadaş bu üçüncüyü yiyor, buna kimse bir şey demiyor. Yiyor ya. Yiyorum lan hayvan. Adam yesin ya.
Momili. Ye koçum sen ye.
Yesin yesin mi?
Herkese ver.
Tamam ben yemedim. Tavuk nerede ya?
Ver sana daha var.
Ey yavrum, ellerimle teker teker.
Çekiyorum Öznur'cum. Çek hayatım çek. Biraz bana bakarsan sevinirim. Tamam mı? Ha? Biraz bana bak. Orhan dön kameraya. Selam ver. Hey. Kaldır bacağını, elini, ayağını.
Merhaba.
<laughs> Şöyle bir çekelim.
Bak bak bu kadar kuru kuru yiyoruz Allah ya.
Haydi.
Ayıptır ya.
Onu demedi değil mi? <laughs> Tamam. Ya bence şu közleri
Fadi az kaldı canım benim, neler söyleyeceksin?
Bunları izleyip ağlayacağım ben arkada.
Ne ağlayacaksın lan manyak?
Sen ne diyorsun Taner?
Böyle bir günde sizlerle beraber olduğum için mutluyum.
Harikasın.
Ya bu pişmiş mi?
Pişmiştir ya sen de.
Pişmiştir ya.
Ne yapayım? Öznur. Gayet iyi gidiyor.
Kız futbolcu da olmuş ya.
Öznur Hanım.
Ha?
Lütfen sen değil misin?
Ya bırak beni.
Ya Mehmet'le ne
Beni çek abi.
Beni çek, beni çek bak.
Sen öyle mi?
Selçuk. Selçuk.
Sen ben varım de.
Oynamıyorsan ben geliyorum bak. Okul takımından
Kim? Sevgilisi olmayan tek insan benim yani.
Hadi canım. Vallahi.
Okul takımında evet. Evet yani.
Hangi takımda ya?
Kız takımında.
Seyhan'ın var mı?
Bahadır'ı görüyor musun? Aynı takımda ya.